Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok efsane bir serimizin çok efsane arabalarıyla kapışacağız dostlar. Transitler meydanda ticari kapışma yapacağız. Eski vs yeni yapacağız. Bir tarafta bilmem kaçıncı model bir transit, diğer tarafta bilmem kaç model ikinci bir transit olacak. Bakalım neler olacak. Olayı bilmem çok ufaktan bir özet geçmek gerekirse dostlarım, burada bir eski bir transit, yeni bir transite önce şuradan sıfırdan kalkacaklar. Tamam, gidebilecek. Ulan hızlan gitsene ama. Ha, oradan sıfır bir şekilde kalkacaklar. Şu çizgiye kaç kilometre hıza kadar çıkacaklar, bunu ölçeceğiz. Bu bir. Buradan şuradaki ağır yük var, bak burada 1,5 ton var. Bu 1,5 tonda şu yukarı çıkmaya çalışacaklar. Bu 2. Buradan geyik testine gelecekler. Bu 3. Geyik testinden buraya gelecekler. Frenleme testi. Buradan basacaklar gaza. Şuraya kadar gelecekler. Tam burada frene basacağım. 0 yani yüzde gelecekler tam olarak. Yüzde gelecekler. Burada frene basacağım. Ne kadar gidebilecekler onu ölçeceğim. Bu 4. Buradan slalom testi 5. Oradan süspansiyon testi 6. Oradan da hasar testi 7 diye gidecek dostlarım. Ay çok güzel bir giriş oldu. İnşallah video da güzel olur. Hadi bakayım, ilk olarak eski transit çalış bakayım. Şöyle ikisini de otomatik vitese süreceğim. Açıkçası hani herhangi bir şey yapmayacağım ki otomatik gitsin diye. Şuradan başlıyorum ve sıfırdan bastım gaza şu anda. Otomatik bir şekilde vites edecek. Ben sadece direksiyonu hareket edeceğim. Ulan direksiyon kamerası niye o kadar eğilmiş? Şöyle kaldırayım biraz, hadi bakayım. Kaç basacaklar göreceğiz. Büyük kapışma. Aa bir dakika. Dur lan dur, yavaş git. Seni yavaşlatmam gerekecek çünkü. Az kaldı unutuyorduk ya. <laughs> Şöyle gel. Kendi yoluna gir. Şurada. Ha. 110. 110. Biraz düşük kaldı be. Yani tam burası bak, çizgi geçti 110. İyi ya, iyi, fena değil. Yani 110 daha iyi de olabilir ama 110 da fena değil. Arabanın yol tutuşu drift paket olduğunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama <laughs> bu transit bildiğiniz drift paket. Abi öyle bir direksiyonu tepki verdi ki yemin ederim var ya, beni yamultladı beni. Dön lan dön. 110 fena değil. Ama daha iyi olmasını isterdim. Yüzdü. Yüzdü. Hadi bakalım yeni transit yapacağız şimdi. Kal burada daha iyi oğlum. Ben yeni transit bir gömüp geleyim. Çalış lan. Hadi bakalım. Ha bu da şöyle otomatik vites alak önce. Hadi bakalım. 110 orada. Bu kaç yapacak? Bu da ikisi de alçak, tam alçak çıkardı çünkü bu transitin altında büyükleri falan da var da eşit olsun diye alçak çıkardım da. Ya aslında fazla bir fark yok gibi be. Bu da 110 falan basar mı? Aa, yok 110 geçti. 120 basar mı? Yani o kadar yıl arada fark var ama fazla bir hızda fark yok. 11 kilometrecik fazla değil. 11 kilometrecik o kadarcık. <laughs> İyi iyi. 11 kilometre iyi. 120 1-0 önde. Ya şimdi burada bir yaşlı bir genç bir arabamız var. Yol dışında fark ettin zaten. Bak ona kadar fark ediyor. Yani eski transit evet. Bence biraz haksızlık olduğu gibi oldu ama olsun olsun. Biz onu öyle söyledik. Gel bakayım eski transit. İlk seni çıkartalım şurada. 50 kilometre hızlı sabitleyeceğiz seni burada. Öyle çıkacaksın yukarı. Gel. Biraz daha gel.
<laughs> Arabaya nasıl drift atıyor ya. Pati çekmek için var ya. Bu transitler öyle mi bak. Transit, H100 bu modeller, bir de bu Hyundai H100'ler var ya. Abi yani sanki dünyayı patlatmak için gelmişler gibi ya. En ufak bir şeyde patlatıyorlar. Lan dur, nereye gidiyorsun? Ha şöyle. 50 sabit. Şöyle önce ileri vites alalım. Bakalım çıkartabilecek mi? Hadi bakayım aslanım. 50 sabit çıkacak mı? 50'ye basacak mı? O ayrı bir dert de. 50 basmaz gibi be. Basar mı? Hadi lan. Hadi utandır beni. Hadi lan basmaz dedim. Basarsın lan, basmadı. Basamadı vallahi, ben 50 sabite çıkardım dostlar. Yapacak bir şey yok. Dur. Nereye hizalayalım bak. Şuradan baktığımız zaman şu yan taraftaki şey var ya, şuna hizalı, tamam mı? Onunla aynı hizada, yani fazla bir fark yok. Aslında var ya, dur şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Teker 7'de, tamam mı? Unutmayın 7'de. Ben unuturum, siz unutmayın. Araba deli gibi pati çekmeye devam ediyor. Dur dur. Sakin lan, sakin. Oğlum dur, koptu, kop kop. <laughs> Gel. Vay arkadaş. Gel şimdi sıra sende. 50 sabit 7.ye kadar geçebilecek mi geçebilecek, onu ölçmemiz lazım. Eskiyi yaptık, sıra 7'de. Bak bu bence eskisi daha iyi bu konuda. Çünkü abi bunun şasisi uzun ya. Yani biraz daha şey olabilir gibi. Gelsen geri aga. Nazar ettik arabaya. Gitmiyor geri. <laughs> Al bakayım, bağla. İleri bağla. Hadi bakayım. 50'ye sabit yapıştır dayı oğlum. Çekmiyor ki abi. Bak tahmin ettiğim gibi. Ne oluyor lan? Araba düz gitmiyor. Lan düz git. Yük ağır mı geldi? 55 bastı. Geçer mi lan? Oha. Patiye kaldı. Dur lan dur. Ha şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ulan çok az farkla yendi ya. Vay arkadaş, küçücük bir farkla ya. Dur dur, tamam, sakin ol. Lan dur, sakin ol. Vay arkadaş, çok az bir farkla yendi. Üzdü. <laughs> Bu küçücük bir fark beni üzdürdü. Ne oldu lan bu arabaya? Ulan yörüngesi kaydı arabanın. Vay arkadaş, bak böyle şeyler oluyor arada bir. Bunun çözümü de yok yani. Arkada sanki başka cisim varmış gibi algılıyor. Teh, geri bozuldu. Bu ilk seferlerde de olmuştu böyle bir kere. Neyse durun, geleyim hemen şunu halledeyim. O sorunu hallettim, hemen geldim dostlar. 2-1. 2-0 şu anda. Yeni Transit önde. Bu bizi üzdü aga. Yeni Transit bu kadar iyi olması beni üzdü yani. Aga ben eskisini ezdirmem yani, haberiniz olsun. Baktım ki yeniyor yeni Transit. Ben eskisini her türlü hile hurda yaparım. Yani burada da kimse bana laf etmesin, tamam mı? <laughs> Yeniyi ezdirmeyiz yani, hadi bakayım. Şimdi eski dayımızda şu yolu bir 50 ile gidelim bakalım. Ya şimdi bu sağdan direksiyon nasıl yapacağız bilmiyorum da. İnşallah zorlanmaz pek ya. Açıp ışığı da yapıştır bakayım. Biraz zorlanacağız gibi ya burada. Eski 50 ile 50 çok yavaş oldu ya. 60'ta mı yapacağız? Ya dur 55'e çıkarttık. Ya şimdi bu çok eski bir araba ya. Güvenemediğim için geyik testinde.
Harbiden. <laughs> Abi imkansız ama bir şans daha vermek istiyorum. Hani benden kaynaklıdır belki de, dur oraya yenilemedik. Yürü bakayım. Bu gitmez abi. <laughs> Bunu gitmez, imkansız abi. Bu çok kayıyor arkadan ya. Kafana direkt kayıyor araba. Dur bakalım. Bir daha deneyelim. 55 ile geldik. Baksana arkayı verdi gitti abi, kaydı direkt. Ah 55 ile geçemedim be dayı oğlu. Şimdi yenisine bakalım. 55 ile geçer mi? Bu geçer ya. Bunun içi bozulmaya yaklaştı ya. Çok güzel arabaydı bakın. İçteki şey ekranda ufak sorunlar olmaya başladı. Yalnız hala en güzel Transit'imiz. <laughs> En güzel Transit'i. İçi harbiden çok güzel ya. Crafter'ın direksiyonu şöyle dönse Crafter ilk 2'ye 3'e girer de. Ana şeyi yapmamışız lan, dur yenilemeyi unutmuşum. Ne yapacağım? Yolu yenilemeyi unutmuşum. Kırıldı gibi kalmış öyle. Hadi bak. Hadi aslanım. Yalnız bu da korkuttu beni ya. Ufak bir korkutma verdi yani bana. Sanki bu da geçebilecek gibi bir hissiyat verdi yani şu anda. Yok be. Çarptım ama. Ya bilerek çarptım gibi bir şey oldu. Yani geçti. 55 çok rahat geldi. Çok yavaş abi. Öbürü nasıl arkaya attı onu anlamadım ya. Bir daha şey yapacağım gene de emin olmak için. Dur. Abi baksana. Sanki yolda gidiyoruz ya. Çok rahat gitti abi. Aşırı rahat gitti. 3-1. 3-1 kötü gidiyor. Durum fena. <laughs> Transit bir şeyler yapman lazım artık. Gel. Sen de şurada bir yüze sabitleyeyim de. Bir frende yan bari ya. 3-0 3-0 ne 3-1 3-0. Yürü bakayım aslanım. Şöyle. Yapıştır. Yüzde. Bari bunu geçme dayı oğlu. Abi biraz öveyim seni ben ya. Böyle çok kötü gidersen övemem seni. Furki ayıp olur. <laughs> Eski VS yani. Aslanım benim. 100 basamadı lan araba. Vallahi 100 basamadı gibi bir şey ya. Neyse 99 da olur. 99 98 de olsa bari. <laughs> Vay arkadaş bak şimdi dostlar. Tam burada 98 yapacak bir şey yok. 98. Frene asıldım şu andan itibaren. Bakalım ne yapacak. Aa güzel. Harbi güzel geldi lan. Bak çok araba yaptım burada. Hem eski vs yeni hem normal şeyleri. Burada arabalar biraz da olsa savruluyordu. Harbi savrulmadı. Bir beni korkuttu yani ha. Ya en iyisi olmasa da bir ilk 5'e girer bu araba. Harbiden güzel gitti. Şimdi biraz öveyim. Şimdi geçemezse döveriz. <laughs> Buna 98 yapacağım. Mecbur 98 de girdi. <laughs> Basamadı 100 ya, arabaya bak. 100 bassa ben arabaya araba mı derim ben? Derim. Mecbur diyeceğim. Ne diyeceğim? Arabaya araba demesek ne diyeceğiz? Hadi 98 çık bari.
Şimdi tam 99, 98 tamam. 98'de geldik. Bastım burada. Freni asılıyorum. Oh be! Eskisi yendi lan. Dedem benim be, 3-1 3-1. Şimdi maç döndü işte bak. Bu dakikaya kadar maç dönmedi ama şu anda itibaren böyle bir dönüş aldı aga. Bunun hızıyla benim dedem hepsini geçecek. Tamam 4-3 tane maç kaybedebilir ama daha 3 tane daha maç var. Yok 2 maç mı var? 1, 2, 3 maç var. Hadi dedeciğim yaparsın lan dedem. Hadi gel ilk slalom testiyle yapalım. Utandıralım şu gençleri. Dedeciğim inşallah slalom testini başarılı geçersin. Ya sen de slalom testi de zor olacak gibi ya. Dur şu torunu da getireyim yanımıza. Öğrensin dedeciğim, senden öğrenecek çok şey var bu torunun. <laughs> Şimdi bir indirelim şeye 50'ye. Dur lan dur. Dur dur başlama, nereye gidiyorsun? 50 bastım bastı. 50 ile slalom testi. 50 kolaymış lan. 50 ile yapar ya, hiç zorlamaya gerek yokmuş. 55'e direkt çıkalım. Evet 50 ile çok rahat oldu. Geç geç 55'e geç. Hadi bakayım. 55. 54 de olur. Yo 55 de rahatmış ya. 60'a çıkak mı dostlar? Ama belki öbürü yapamayacak değil mi? Vallahi 55 çok rahat ya. 60 değil 65'e mi çıksak direkt ya? Çok rahat bir şekilde gidiyor baksana. Bıraktım direksiyonu resmen. Yanlar. <laughs> Şimdi dayıcım sen o kadar yakından hızlanamazsın. Ancak buradan hızlansın. 60. 65 hatta ya. 65 iyidir aga. Yapıştır dedeciğim. Torunlar yüzüne gülmesin dedeciğim. <laughs> Arkaya atmaya başladı. Oo çok yakın geçtim. Abi 65'te de geçti. İyisin. İyisin. Vallahi iyisin ha. Yanlar mı? Yanlar tabi. <laughs> Aslında bu seri drift yapacağız ya. Drift'i de eklememiz lazım abi. Yanlayacak böyle aga. <laughs> Yanlamada boru yener bu arada. Çok fena gömer yani. 65'te de yaptı. Şimdi diğeri de 65 diyeceğim, sonra 70'e zorlayacağım. Sırayla olsun. Gel dayıcım sen de şöyle geri. Şuraya. Ha. 65'e bas bakayım sen de. Yürü bakayım, sen basarsın zaten rahat. <laughs> Hadi bakayım. Üf be. Kaliteye bak. Ekran çok parlıyor çünkü. Dur. Neyse artık geçti ya. Diğer arabanın farları abi. Hiç sanki yolda gitmiyormuş gibi ya. Lan ne kadar şey ya. Şu an güven veriyor abi. Bak daha deminki araba hafifte arkaya atıyor da bu harbiden güven veriyor ya. Abi sen ne biçim bir ticaretsin sen ya. Abiciğim ne biçim bir ticaretsin. Allah ölü vurduk. <laughs> Yanla. Ver gazı.
Dön lan. İyisin, iyisin, iyisin. <laughs> Çok iyiydi. Şimdi 70. Bence 70'i bu yapamayacak 70'i ya. 70'i yapabilecek bir ışık göremiyorum aga bunda. Arkaya atacak gibi hissediyorum. 70 zor. Çok zor. Bakalım. Attı bile. Drift testi mi yapıyoruz abi? Bir daha deneyeceğim. Herkes ikinci şansı hak eder. Ama kimse birinci şansı nasıl değerlendirdiğini hissetmez. Hadi bak. Yok neydi? Herkes ikinci şansı istiyor. Kimse birinci denemesini neden hata yaptığını anlamıyor ama. Üf. Yaptı bak. Yapma. Benden kaynaklı. İyisin. Çok iyisin. Yanlıyorum abi şu anda. Vallahi yanlıyor. 70'te de yaptı abi. Ben onu bunu bilmem. Yaptı mı yaptı. Yürü bakayım dayıcım. Hadi bakayım. 70'te diğeri yaptı. Eski dedemiz yaptı. Şimdi yenimiz yapacak mı? <laughs> Yeni dede. Bu dede değil aslında. Bu da kardeş. Yavaş yaparsan Fero hata sende olur, haberin olsun. Yok abi 73. Araba yatmıyor bile abi, baksana nasıl savuruyorum hani, araba yatmıyor ya. Nasıl bir araba yaptınız oğlum ya. Vallahi öyle olsun. Şimdi 75 yapacağız da. Bu araba oradan 75'e basmaz. Bu yüzden buraya getireceğim. Hatta öbürünü de getireyim buraya. O da basmaz çünkü. Bunların hızlanması fazla bir fark yok. Tamam, bu öbür daha hızlanmış olabilir. Sonuçta kaç yıllık bir yaşlılık payı var orada. <laughs> Yalansa doğru da chat. Dur. Hadi bakayım. 75. 75 de eğlenir bu ya. O kadar daha demin biraz yani son anda öyle hani son damlalığını akıttı daha demin. <laughs> Evet gitti. Gitti gitti gitti. Hadi bir şans daha. Öbürüne de şans veririm yapamazsa. İnanın ki şans veririm. Ama buna emin olmak istiyorum. Bunu lastikten yenilemek lazım. Furki git bizim İsa'ya. Mert Yıldırım'da yeni bir dükkan açtılar onlar. Lastikle değiştir. Heh. Yapamaz abi. Arkayı salıyor. Neyse 75 iyidir. İyisin iyisin. <laughs> Ama seninle yapacağız aga. 3-1 önde. Bakalım 4-1 yapacak mı? Aa dur lan şey dur lan, nereden zıplıyorsun abi? Şeye düzeltmeyi unutmuşuz ya. Orada vurduğumuz şeyi. Yamuk duruyordu. Bunu 80'de zorlasak mı? Eğer bunu yaparsa 80'de zorlayacağım. Ama 75 yapar bu abi. Güveniyor araba baksana. Hiç yatma yok hala. Öbürü arkaya attı burada. Direkt arkaya attı. Yani hiç acımadan arkaya attı. Baksana. Süzülüyor ya yolda. Hafiften saldı ama topladı. 80'de sanki bu da yapamaz gibi ya. Bu yüzden deneyeceğim. 80 yapamaz abi.
O kadar ışık yok. <laughs> Hadi bakalım. 80 basar mı? Bastı. Tamam. Evet, kaymaya başladı. Oh, vurduk. Allah, direksiyon gitti lan. Ay dur dur dur. 80'i yapamadı dostlar. Neyse, 4-1 önde. Olsun olsun, o kadar da olur. Şimdi son iki testimiz dostlar. Şu teste sokacağım. 30 da gidecek. Bir de öbür teste sokarız. Ondan sonra bitiririz aga. Gel dayıcım şöyle. Dur bekle şimdi. Bekle, gitme gitme. Bekle lan. Beklesen dayıcım. Ha, şimdi gidebilirsin. Hatta dur, gitme. Kamera açısında ışığı da şöyle vereyim ben sana. Ha, şuradan şöyle baka baka gidelim. Hadi bakalım. Yolda gidecek mi gitmeyecek mi? Bence buradan gider ya. Ön tamponu bırakmasaydık iyiydi. <laughs> Aha gidemedi. Aha gitti. Aha gitti araba, vallahi gitti ya. Teh. Şaft kırıldı, şaft. İyi arabaydı be, 30'da gidemedi. Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok dedeciğim. Neye niyet neye kısmet. Biz de seni köye göndeririz. <laughs> Dedemin transitini çalıp köyde gezdim. Ulan dedemin karlı bir Opel'i nasıl bir transit mi yapsam be? Aa, olabilir ha. Bir dahaki karlı yola transit yapayım. Transit. Dedemin transitini çaldım. <laughs> Gitti. Oha, çok zorlandı. Ama hasar almadı. Gidiyor. Lan bunu kazanmasaydım bari ya. Köfte. Dede saygın olsun lan biraz. Speedy. <laughs> Allah gitti abi. Gitti gitti. Rahat gitti hatta ya. Bırak normali. Çok rahat gitti be. Rahat gitme lan bu kadar. <laughs> Ulan köfte. Ulan köfte. İyi gitti lan. Hadi bakalım. Şimdi kaldı son testimiz. Yandan vuracağız. Nasıl olacak bilmiyorum ama yandan şuradan ancak hızlanır bu. Bu buradan ancak hızlanır. Hızlanırsa buradan hızlanır zaten. Burada hızlanmaz. Dur lan, nereye gidiyorsun? Yüz. Çok oldu. Dur lan, dur dur. Bekle, gitme. Diğer düdüklü tencereyi de getireyim. Nerede test? Ha, testleri burada. Sen nerede? Burada. Bir yanına getireyim de. Aa, şunu da yüzete getireyim. Şimdi dedemizle başlayabiliriz. Yürü dede.
At 2'ye 3'e at. Araba 3'e atana kadar canı çıktı lan. At 4'e dede. At 4'e. At dedeciğim. 4'e at dede, nereye kayıyorsun? Bakın tam şu çizgiye odaklayacağım kendimi. Oradan gitmeye çalışacağım da bu araba oraya girer mi bilmiyorum. Hafiften sağ kırmam lazım. Çok gitti. Lan çıkma. Çizgiden dışarı çıkmayacaksın. Dur, gir içeri. Hadi. Yavaşlattım şu anda ama. Girdi mi? Girdi girdi, tamam. Aynen bu şekilde dede. İyi tamam, oldu oldu. Tam şuradan koyacak bak şimdi şuradan. Bu of. <laughs> Oh! İşte bu. Dedeciğim benim be. En sonunda güzel bir hasar aldın. <laughs> Ulan oraya nasıl girdin dedeciğim? Başını sokacak bir ev mi arıyordun kendine? <laughs> Ulan sağdan vurduk, soldaki kapı düştü. Vay arkadaş. Yürü lan köfte. Torun. <laughs> Dede vs torun. Şimdi şöyle gel bakayım sola. Oh çok gittin. Gel sağa hemen. Hemen sağa girmen lazım dostum. Gir sağa. Lan gir. Çok gitmedi. Ulan ayarı yok, ayarı. Hah böyle aynen. Gel sola biraz daha. Tamam. Aynen böyle dostum. Vur bakayım. Oha. Oo. Bir şey diyeceğim dostlar. Bence eskisi daha sağlam be. Arka kapı sağlam abi. Bunu arka kapıya kadar gitti. Bence eskisi. Aga ben eskisinden yana kullanıyorum. 5-2 bitti. Değil mi? Bak 1 2 3 4 5 6 7. Ha, aynen. 5-2. 5 yeni, 2 eski kazandı. Kazanan yeni olsa da bizim gönlümüz eskiden yana, tamam mı kardeş? Biz de böyle, hadi bakayım. Yenisi yenmedik. Eskisi yen. Hadi bak ya. Adam baksanıza yaşlıktan da yıkamadan arabayı videoya getirmişsiniz lan. Ayıp lan az kadro. Şu arabayı bir su vursaydınız keşke. <laughs> Neyse dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de şunu hatırlatayım. Bu kanalda yapılan bütün testlerde, bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen bir mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Ben burada oyuna yapılan bir modları, modlar bunlar ikisi de mod. Oyuna yapılan modları kendi çapımda mizahi bir şekilde, hayal ürünü bir şekilde test ediyorum. Bunun da bilgisini veriyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Hadi bakayım.